Uzak kıta Avustralya'ya hoş geldiniz. Bu videoyu böyle arabadan çekeyim dedim ya. Değişik olsun. Şurada yürüyebilirdim aslında. Ama hava da soğuk. Burada kış geldi. Ramazan bitti. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Böyle bir bilgilendirme videosu gibi bir şey çekeyim dedim. Ben normal şu an çalışıyorum. Uber yapıyorum. Uber yapıyordum. Bir bilgilendirme videosu çekmem istedim yani. Çekmem gerekmiyordu da işte istedim. O yüzden çekeyim dedim. Bir de arabanın içinde çekeyim dedim. Bakın farklı bir şey olsun yani. Ne olacak böyle karanlık maranlık değişik. Gerçi siz bunu ne zaman izlersiniz? Gündüz de mi izlersiniz? Gece mi izlersiniz bilmiyorum da. Uber yapıyordum. İşte gelmiyor. Son bir işi bekliyorum. Ne hakkında? Video şey hakkında. Katıl butonu hakkında. Şimdi katıl butonu vardı. Onu açtık. Katıl butonu açıldı. Ne işe yarıyor bu katıl butonu? Vallahi öylesine açmak için açtık işte yani. Ben olsam kendi kanalıma ben bile katılmam yani. Ben olsun. Yani ben katılmam. Hani onu açık açık <laughs> söyleyeyim de. Ben sadece YouTube'un böyle şeylerini öğrenmek için hoşuma gidiyor. Böyle hani neymiş bu falan diye. Onu merak ettiğim için böyle şeyleri açıp bakıyoruz yani arkadaşla. Yoksa bir maddi bir kazancım şeyim yok. Dua falan ediyorsunuz sağ olun benim şeyim için, evim için. O bana yetiyor, artıyor bile. Allah razı olsun. İşte bu aralar uğraşıyorum. Evlerle uğraşıyorum. Ev işleri diyorum ya hep maliyetler artıyor. Hala artıyor. Mesela demir adam konuştuk. 2500 dolara olacak şey 4500 dolara oldu. 9000 dolara olacak iş 14.000 dolara oldu. Timberlar, şeyler, odunlar evin çatısı için. Onun haricinde öyle çelik fiyatı falan çok arttığı için tabii o oldu. Ben de biraz bunaldım. Bunalınca da Instagram bıraktım. Cevap yazamayacağım, kusura bakmayın. Yeni yıldan sonra yani ya daha doğrusu evi yaptıktan sonra, kafamı rahatlattıktan sonra şey yapmak istiyorum. Çünkü öyle bir karışık ki neyin ne olduğu belli değil. Her şey birbirine girdi. Ya burada müteahhitle falan bir problem yaşadık. Yani kavga mavga manasında değil. Müteahhite ulaşamadık bilmem ne. Öbürü oradan diyor para nerede bilmem ne. İlerleyen videolarda göreceksiniz zaten. Ev ilerliyor şu anda. Videoları da şey yapamıyoruz, çekemiyoruz. Ya yoğunluktan var, işte bu sinir stresten var.
Bunda böyle bir video, hani bilgilendirme videosu yapayım dedim. Hani Instagram'a bakamayacağım, kusura bakmayın. Artık şeyden sonra düşünüyorum. Allah'ın izniyle ev biterse, biraz daha rahatlarsam Instagram'a özel video yapmayı, biraz daha yoğun olmayı, değişik videolar, farklı videolar çekmeyi, daha böyle hem gezerek hem görerek hem anlatarak hem konuşarak, araba sürerek, yani farklı şeyler kafama geliyor, aklıma geliyor ama ne vakit bulabiliyorum ne bir şey. Bakın şimdi de Uber yapıyorum mesela. Uber yaparken arada çekeyim dedim. İş gelmedi mesela. Bir Uber videosu olabilir ilerleyen zamanda. Çünkü Perth'te yapmamış kimse. Mesela onu bana birkaç kişi söyledi. Abi sen yapar mısın? Perth'te yok. Yani diğerlerinde ne kazanılıyorsa burada da o kazanılıyordur benim tahminim. Ama yine yaparız. Size bir tecrübelerimi anlatırım. Uber tecrübelerimi. Gelenler en azından biraz daha tecrübeli olur. Hani öyle çok şuraya gittim buraya geldim gibi değil de tecrübelerimi direkt size aktararak. Ve belki işte çalıştığım paraları göstererek. Neyse işte yaparsak görürsünüz zaten. Genel olarak durum böyle. İşte katıl butonu açıldı. Ya bir maddi bir beklentim yok. Çok şeyseniz dua edin. İlla hani diyorsanız ki bu adama nasıl bir iyiliğimiz olur? Dua ederek iyiliğiniz olabilir. İşler çok birbirine girdi çünkü. Allah'ın izniyle evi bitirirsek rahatlayacağımı düşünüyorum. Tabii ya, dünyada rahatlık yok zaten, o ayrı bir şey de. Kafam çok dağınık. Çalışıyorum sabahları, inşaatta çalışıyorum. Akşamları kuryeliğe çıkıyorum ama eskisi kadar yoğun çalışmayacağım. O zaman da hastalık oluyor, sıkıntı oluyor. Yani önceden nasıl çalışıyordum size söyleyeyim. Sabah 6.30 işe başlıyoruz. İş başlangıcı 6.30. İşin yerine göre bazen 6'da evden çıkıyorsun. Bazen 6'yı 10 geç evden çıkıyordum. Değişiyor yani. Bazen 5.40'da evden çıkıyorsun. Çünkü iş uzak bir yerdeyse. İnşaat işi sonuçta bir oradasın bir buradasın. 6.30'da işe başlıyorduk. 3 gibi işi bırakıyordum. Bir saat inşaat alanında ben kendim takılıyordum kendi kendime. İşte hem biraz dinlenme falan, namaz falan kılıyordum. Namazı bitiriyordum. Biraz yatıyordum açıkçası aynı zamanda da bir saat falan. Zaten o saatlerde de Uber'de iyi iş olmuyordu. Sonra çıkıyordum Uber'e saat 4 gibi. Akşam 11'e kadar da Uber yapıyordum. 10'a 11'e kadar. Böyle yapa yapa baktım birkaç hafta sonra gidiyorum inşaatta çalışmaya, ayaklarım tutmuyor falan bilmem ne. Şimdi diyecek Uber kolay iş diyebilirsiniz. Uber Eat hani araba sürüyorsun, iniyorsun, alıyorsun da ya 8-9 saat inşaatta çalıştıktan sonra 6-7 saatte araba kullanıp in, bin, atla, zıpla, yani arabaya in, paketi bırak, kuryelik yapıp 5-6 saat uyuduktan sonra tekrar inşaata gidince baktım bünye bir kaldırmadı. Şimdi eskisi kadar çalışmayacağım. Hedeflerimi düşürdüm. Ya, tabii bunun büyük sebebi evin ne olduğu belli değil. Ondan dolayı borcu morcu bitirelim hesabı. Niye böyle bir hızlı bitirme derdine düştüysem, yani 2 senede bitirsem ne olur sanki. İlla böyle bir yılda bitsin veya 6 ayda 7 ayda bitsin. Onu da uzattım ya, dedim bitmesin, ne yapayım. 6 ayda bitmiyorsa 1,5 yılda bitsin dedim. O da beni rahatlattı işte. Hani baktım yoksa sağlığımdan olacağım. Böyle bir dertleşme videosu oldu. Buralara da girmeyecektim bu konulara. Niye girdiysem demek ki dertlendim, anlatayım dedim. Onun haricinde bu şekilde çalışmayacağım işte. O kadar uzun çalışmayacağım. Ne yapacağım? İşte biraz çalışacağım. Gene dediğim gibi bir saat dinlenirim. Akşam saatlerinde de bir 3 saat daha Uber yaparım. Belki o arada bir mesela işten çıkar spora giderim. Spor salonunda duşumu alırım. Biraz yalandan spor yaparım orada. Hani bir vücut dinçlensin diye. Sonra bir 3 saatte falan Uber yaparım. 3 saat Uber çok dokunmuyor da 6-7 saat yapınca insan yoruluyor. Hani akşam 10 gibi falan eve gidip 11'e doğru uyuyabilirsem tekrar. Zaten artık başlama saatimiz 7 oldu. Kışa geldiğimiz için 7'de başlıyoruz. Böyle daha az çalışarak en azından sağlığı koruyup şey yapabiliriz. Bugün cumartesi mesela. Cumartesi sabah çalışmadım. Akşam çıktım. Yarın da pazar. Yarın da diyorum böyle çalışsam mı 3 saat falan. Yani çalışmak aslında istemiyorum. Yalan yok yani. Hani zannetmeyin ki çok çalışkan bir insanım ya da hiç de çalışkan bir insan değilim. Tembel bir insanım aslında. Ben kendimi biliyorum. Benim hayat şeyim yatayım, yemek yiyeyim, tamam mı? Böyle yani hep çoğumuzun istediği şey de budur zaten. Niye çalışmak istesin ki bir insan? Normalde tembel bir insanım. Ama dediğim gibi insan belli bir bu kadar şey yapınca borcumu niye hızlı bitirme derdindeyim. O çok bana sıkıntı yapıyor. Çalışasım geliyor. Yani borç için çalışayım. Hakikaten borç yiğidin kamçısıdır derler. Yani kendimde de yiğitlik adına bir şey görmesem de bu söz doğru. Öbür yandan mesela bazen de düşünüyorum hani bu kadar derde girmeyip kredi çekseydim. Hani şimdi biz işte kredi çekmeyelim günahtır haramdır diye. Neyse ama o kısımlarını geçiyorum, dini sebeplerini de. Mesela kredi çekseydim deselerdi ki bana her hafta 300-400 ödeyeceksin kira öder gibi. Düşünüyorum hakikaten tek bir işte çalışırdım. Bana hani hayat rahat, tek işte çalışırım, öderim kredimi. Ondan sonra kalan süreyi çocukla mocukla geçiririm. Benim çocuğum zaten şu an 5-6 yaşında olsa bu kadar çalışmam. İşte çok çalışma sebeplerimden biri de o. Çocuk daha şu an 1,5 yaşında, 2'ye girecek.
Ya 3 olmadan her şeyi bitirmek istiyorum. Çünkü 3 yaşından sonra ben çocukla ilgilenmek istiyorum. Hani asıl kendimi şu an yıpratma sebebim o. Ama çok da yıpratırsam çocuk 3 oldu mu da kendi hastalıklarımla uğraşmaktan çocukla uğraşamayacağım. 3-4 yaşına geldi mi çocuk. O yüzden en güzeli ortalama yapmak bunu diye düşündüm en son. İnşallah da hem çocuk o yaşlara geldiği zaman borç harç kalmaz. Ya borcu olması önemli değil insanın. Borcunu güzel düzenli ödeyebiliyorsa sıkıntı yok ama çok ağır bir borçsa bu, o sıkıntı oluyor işte. Velhasılı kelam böyle. Instagram'a bakamayacağım. Toparlayayım. Katıl butonu açtık. Ben öylesine açtım yani. Başka da şu an durumlar böyle yani Avustralya'da. En azından benim durumlarım böyle. İnşallah diğer insanların daha iyidir. Hepinizin de iyi olsun. Avustralya'daki Türklerin daha iyi olsun. Gurbetteki vatandaşlarımızın hepsinin işi gücü rast gitsin. Yani uzak kıta Avustralya'dan hepinize tekrar kucak dolusu sevgi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya önerilerinizi falan yazabilirsiniz. Dediğim gibi illa böyle hani diyorsunuz ya çok samimi geliyorsun falan filan diye. Yani bilmiyorum niye samimi geliyorum size ama hani yalan malan yok bende. Neyse oyum. Burada beni sokakta görseniz de aynı böyle konuşurum yani. Dediğim gibi burada havalar sular bu şekilde. Siz yaza giriyorsunuz. İnşallah daha güzel günler Türkiye'de yaşayan insanların olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.